Son yıllarda genellikle sezon öncesi testleri Barselona'da gerçekleştiriliyordu. Ancak bu yıl ilk yarışın Avustralya yerine Bahreyn'de yapılacak olmasının ardından testler Bahreyn'de gerçekleşecek. Sabah bölümü toplamda 4 saat sürdü ve hava sıcaklığı iyi olsa da pistin olduğu bölgede çok fazla rüzgar vardı. Gün sabah yapılan pilot ve araç çekimiyle başladı. Sürücüler Türkiye saatiyle 10 itibariyle piste çıkmaya başladılar. Gözler elbette yeni tabanıyla birlikte Mercedes'teydi. Fakat Mercedes, Valtteri Bottas'la attığı ilk turun ardından vites kutusu problemi yaşadı ve Fin pilot garaja gelerek son yarım saate kadar piste çıkamadı. Araçta yapılan çalışmaların ardından son bölümde piste çıkan Fin pilot sadece 6 tur atabildi. Aynı şekilde Mick Schumacher de muhtemel bir vites kutusu problemi sebebiyle henüz 7. turunda garaja gelerek araçtan indi. Araçta yapılan çalışmalar bitime 20 dakika kala çözüldü ve Mick Schumacher son dakikalarda piste çıkarak toplamda 13 tur attı. Red Bull'un sır gibi sakladığı RB16B ile piste çıkan Max Verstappen 4 saatlik seansta spin atan tek isimdi ve yarım spinle beraber seansa sorunsuz şekilde devam etti. Seans içerisinde bir başka olay Ferrari pilotu Charles Leclerc'in bitime yaklaşık 10 dakika kala yolda kalması oldu. Monakolu sürücünün gücü kaybettiği ve ardından aracını kenara çektiği görüldü. Şimdilik bu sorunun sebebi bilinmiyor. Bu olaylar dışında pistin çeşitli bölümlerinde pist dışına taşan ve blokaj yaşayan isimler vardı. Ancak herhangi bir kaza yaşanmadı. Zaman tablosunun en tepesinde 2014'ten sonra ilk kez Mercedes motoru kullanan McLaren yer aldı. Takımın yeni pilotu Ricciardo, Mercedes motorunu ilk kez sürdüğü seansta 1.32.203 yaptı ve seansın en hızlı ismi olmayı başardı. McLaren'in güçlü göründüğü seansta Ricciardo en hızlı turunu J2 lastiklerle attı. AlphaTauri Honda'dan Pierre Gasly sabah bölümünün en çok tur atan ismiydi ve attığı 74 turla beraber seansta 1.32.231 yaparak binde 28 saniye geride ikinci oldu. Fransız sürücü bu zaman turunu daha yumuşak olan C3 lastikle attı. Max Verstappen 60 turu geçen birkaç isimden biriydi ve aynı lastiklerle Ricciardo'dan binde 42 saniye yavaş kalarak 3. oldu. Alpine'de direksiyona geçen isim Esteban Ocon olurken C3 lastikle Ricciardo'nun 0.756 saniye ardında kaldı ve 4. oldu. Fransız sürücü toplamda 55 tur attı. Leclerc Ferrari'nin direksiyonuna geçtiği sabah seansında 59 tur attı ve C3 lastikle 1.1039 saniye geride 5. oldu. Alfa Romeo'dan Kimi Raikkonen ilk bölümde en hızlı isim olsa da seansı 1.1 saniye geride 6. bitirdi.
Aston Martin'de Sebastian Vettel piste çıktı ve toplamda 51 tur atmayı başardı. Alman pilot bir ara pit yolu sonunda yolda kalırken takım aracı garaja geri itti ve yapılan çalışmaların ardından seansa kaldığı yerden devam etti. Alman pilot seansı 1.33.742 ile 7. bitirdi. Seb bu turu prototip lastikle attı. Son 3 sırada ise Williams pilotu Roy Nissany, Haas pilotu Mick Schumacher ve Mercedes pilotu Valtteri Bottas yer aldı.